Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar aşamalı kasacağız. Kasabilirsek ardından kupada kasarız arkadaşlar. Bir de e, wasabi gücü güçlerini biraz deneyeceğiz arkadaşlar. Ben sadece birkaç kere oynadım. Wasabi güçlü bir harita var mı ki? Tam bu ikisi var. Bir de bunlar. Tamam arkadaşlar. Ee, sıcak bölgeye gireriz. Bir de ilk önce bir aşamalı oynayalım arkadaşlar. Bir de ismimi değiştirdim arkadaşlar. Bu arkadaşlar ismim. Fena bir harita değil aslında. Buradan ben Bibi'yi çektim arkadaşlar. Buradan sayı vuruşuna gideceğim. Çünkü topu götürürken arkadaşlar yani hızlıca gol atabilirim diye karşıya botlar gelmiş. Bot derken yani kötü oyuncular. Şöyle. Abi vuramıyorum, neden? Ultiyi kullanmayacağım şu an. Aa, nasıl lan? Neyse. Hiper şarj doldu mu? Dolmuş. Arkadaşlar ben gole gidiyorum valla. Ya. Buna ne yapıyor? Hadi gole, gole. Hadi gol atalım da kazanalım şu maçı. Hadi kazanırız maçı ya. Tamam. Attık golü arkadaşlar. Neyse. Kolaydı. Yani hiç zorlanmadım. Aa, arkadaşım burada. Neyse. Biz bir gidelim. Oynayalım. Bakalım, hadi bakalım. Şimdi hangi savaşçı seçeyim? Haritaya bakayım arkadaşlar. Burada bence şey gider ya. Hmm, hangi oldu? Edgar gider arkadaşlar burada. Güzel yani. Karşıya iyi oyuncular gelsin ya. Bunlar da yeniriz arkadaşlar.
Ya ama bu neden Angelo aldı bir fikrim yok arkadaşlar. Vardır bir bildiği. Vallahi vardır. Aa, hayır ya. Öldürüyorlar artık. Bak burada şu El Primo'ların yanına bir gitsem arkadaşlar, şu an ulti doldurmaya çalışıyorum. Çünkü karakter yakıncı arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar yapamıyorum. Gelsem buraya. Gelsem buraya öldüreceğim. Hayır. Neyse. Neyse tamam, öldürdük iki kişi. O bile yeter. Hiper şarjı doldurayım da öyle gideceğim. Aa, siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Hayır ya. Arkadaşlar on tane daha şey alırsalar yıldız, galiba maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Ama bu sefer maçı kaybetmek yok. Hayır, hayır. Ne yaptım ben? Neden üstlerine atladım? Ne yaptım? Arkadaşlar ne yaptım ben? Bu arada kazanırsak bu palyaçoyu basacağım arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum. Neyse. Abi El Primo'nun hiper şarjı varmış. O yüzden yeniyormuş adam bize. Hayır ya. Ben neden? Abi ne oldu? Ne oldu lan? Lan ne oldu? What?
Don't look at me.
Arkadaşlar ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Maç ne ara bitti bu arada? Oha abi. Düş. Neyse. Bizim takım çok iyiydi bu arada. Bu, bu tam Edgar'lık. Arkadaşlar bu tam Edgar'lık bir harita. Ama bu haritada güçlü kişiler gelmez inşallah. Çünkü bu haritada biraz e, Edgar'ı kötü oynuyorum arkadaşlar. O yüzden. <clears throat> Tamam. Tamam. Wasabi gücü olmadığı sürece yeneriz. Çünkü Fink'in wasabi gücü çok güçlü arkadaşlar. Ben burada ulti dolduracağım. Şu an bir arkadaşlar ateş ediyor ve ben ateşlerinden kaçıyorum rahatça. Aa, ateş etti bana. Denk geldi. Gel buraya bir. Hayır, hayır, öldürdüm ve ultiyi boşa bastım. Neden boşa bastım?
Diyorum arkadaşlar, kazanacağız bunu. Arkadaşlar neden ulti bastım? Ben boşuna bastım ya ulti arkadaşlar. Neden bastıysam ultiyi. Hadi hadi kazanırsın ya. Abi öldü. Ölme lütfen. Tek çaremiz sensin yes be. Arya. Arya adamsın ha. Adamsın.
This is so lame.
Ben yine burada bir ulti dolduracağım arkadaşlar. Ulti ihtiyacım yani ultiye ihtiyacım var işte arkadaşlar. Konuşamadım heyecandan. Ya buraya kim? Arkadaşlar Fink'i de öldürdük. Bu sefer bir kaldı. Ben bir bastım hiper şarjlı. Hadi. Hadi bay bay bir. Kazandık. Ben sana atacağım like'ı. Tamam. Arkadaşlar arkadaşım yazıyor. iki dakika kesin. Geldim arkadaşlar. Şuradaki hediyeleri alalım. İlk ben tabii birisinden başlayacağım ve efsane. Hadi bir karakter. Bula bula kostüm mü? Bula bula kostüm mü verdim? Ben de bir karakter vereceğim sandım. Bundan da kostüm çıkar galiba. Yok. Hadi. Bula bula bunu verdi. <laughs> O kadar heyecanlanmıştım ya. Belki Kenji verir diye düşündüm arkadaşlar. Çünkü bakın bunu aldım. Kenji alsaydım keşke, Kenji ilk geldiğinde onu alsaydım krediyle. Neden almadım? Ya arkadaşlar ben var ya çok pişman oldum. Kenji'yi almadım diye ya. Neyse, ümidim kaybolmasın. Ben tek maça odaklanayım. Burada da Bibi çekeceğiz herhalde. Evet, Bibi. Bu haritada sadece ve sadece arkadaşlar Bibi çekiyorum. Yani böyle haritalarda böyle böyle şey neydi? Kapalı alanlarda falan Bibi seçiyorum ben arkadaşlar. Karşıya yine kötü oyuncular gelmiş gördüğünüz gibi. Tek şeyden korktum ben birazcık. Dynamike. Neyse arkadaşlar, korkmak yok. Korkmak yok. Gelin buraya. Abi. Abi. Bir kere bile vuramadım. Bu ne ya? Hadi Spike. Neyse ben Spike'ın burada gol atma fırsatı yüzde sıfır. Ya ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Abi ben ne yapıyorum? Al şunu Spike. Spike al şunu.
Gole gidiyorlar. Edgar. Edgar, ben senin yerinde Edgar olsam var ya onları öyle bir pişman ederdim ki. Abi Dynamite gole gidiyor. Gole gidiyor. Abi ben ultiyi neden boşa kullandım? Ya bu ne saç? Lan maç çok saçma geçiyor. Chester'da. Chester diyorum. Chester ne alaka arkadaşlar? Chester. Chester. Chester merhaba Chester. Ne diyorsan ben de ya. Arkadaşlar oyuna odaklanmam gerek. Ya ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Hayaletlerle savaşıyorum. Ben ne yapıyorum? Ya benim arkadaşlar gol atalım buradan, gol gol. Hadi Edgar gol at. Edgar nasıl gol atamadın? Nasıl atamadın? Edgar. Edgar nasıl atamadım? Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Ben neden emoji attım? Ay, emoji diyorum, sprey. Yemin belli ettim. Abi ben topu ileri salıyorum vallahi, yaklaşamasınlar abi. Hadi gol atalım. Hayır. Edgar. Yes. Yes. Arkadaşlar maçı yeniyoruz ben. Arkadaşlar bir maçı bile kaybetmedim arkadaşlar. Galiba bugün şanslı günüm. Spike ne yapıyor? Hayır, gole gidiyorlar. Gole gidiyorlar. Spike sen ne yaptın? Arkadaşlar gördünüz mü? Lan Spike! Ne yapıyor bu Spike? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Bu Spike neden böyle? Spike arkadaşlar topu atmıyor ileri. Var ya. Edgar ne yapıyorsun sen? Edgar'a pas versene. Pas ver, pas. Atarsa var ya. Zaten. Atsa şaşırırım zaten. Edgar sana güveniyorum ben, Spike'a değil. Spike orada topu almadı. Abi. Abi. Spike ne yapıyorsun sen Spike? Spike alsana şunu Spike. Ne yapıyorsun Spike, ne yapıyorsun? Arkadaşlar berabere kalacağız. Belli arkadaşlar, berabere kalacağız. Çok belli. Hayır Spike. Spike. yedi saniye, yedi yedi. Kötü oynadığın için like sana. İyi oynadık dedik. Hiç kaybetmedik dedik arkadaşlar. Lafın üstüne gelirmiş. Lafın üstüne gelirmiş.
Ben yoruldum ya. Bakalım. Arkadaşlar burada ne iyi gider. Aa, soygun mu? Soygunsa sen de. Aa, Dyna değil. Dynamike değil. Bunu seç. Ha, doğru. Onu seç. Aa. Aa, tamam bu da iyi. Hadi girelim. Üçümüzün de hiper şarjı var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hmm. Abi. Abi. Buraya da mı Edgar gelmiş? Hayır ya. Neyse bizimki var ya. Bibi var ya. Acayip iyi lan Bibi. Oğlum sen mi bana karışıyorsun lan? Sen mi bana karışıyorsun? Ben buraya patlatmaz mıyım şimdi? Ben buraya şimdi patlatmaz mıyım? Neden aksesuar basmadım ben? Lan Edgar gidiyor, Edgar. Neyse yarıya kadar indirdik. Ay Edgar'a bak sen, Çakal Edgar. Çakal Edgar ne yapıyorsun lan sen çakal? Şu taretlerden nefret ediyorum sizin gibi. Ben neden sizin gibi dedim? Neyse. Abi ben burada duruyorum. Edgar. Belli değil abi. Edgar'ın yaptığı belli değil. Belli belli. Belli değil lan. Belli değil Edgar'ın yaptığı. Ne yaptığı yani. Abi. Abi zaten kazanamazdım ki. Abi taretim koyarsa var ya. Aa, oynamayı bilmiyor ki bu. Abi Jesse oynamayı bilmiyor. Jesse oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Gerçekten ha, oynamayı bilmiyor. Evet. Kazandık.
C E O of Brawl Stars.
Neden çıkamıyorum? Hı. Abi burada wasabi ver. Yes be, wasabi verdi. Colette verecek kesin. Evet arkadaşlar, Colette verecek. Çünkü tek Colette var arkadaşlar. Başka wasabi'nin kaldı mı? Sadece galiba kalmadı. Hayır, Poco var. Stu var. Piper var. Byron var. Ve Ve başka wasabi güç yok. Sadece dört tane wasabi kaldı arkadaşlar. Bu kadar. Bu neymiş ya? Bir de arkadaşlar ben şurada bir şey fark ettim. Orada Spike'ın çorabı ne işi var? Arkadaşlar orada Spike'ın çorabı ne işi var? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar abimlerim gelmişti. Şu Colette'in ay nefessiz kaldım. Bir şeyini e, deneyelim arkadaşlar. Wasabisini. Doğru, wasabi olan bir etkinliğe girecektik. Oni avına ve robot işgali miydi neydi? Efsaneviye kadar nasıl kastın lan sen? Gel buraya. Tamam. Tamam yeniyoruz ya. Yeneriz arkadaşlar. Abi bu takım var ya, bizim takım efsane arkadaşlar. Karşı takım birazcık bot gibi geldi bana. Ha, ultiyi dolduramadık değil mi? Ne güzel arkadaşlar. Ultiyi dolduramıyoruz. Gel buraya kendicik. Abi. Topçuklara bak sen, topçuklara. Arkadaşlar Colette'in wasabisi güçlüymüş lan. Abi, abi biliyordum. Biliyordum. Neyse kazanalım bu maçı. Ya neden palyaço bastım ki? Hadi hepimiz burada duralım da daha hızlı olsun ya. Abi bu neden bana tek saldırıyor? Abi. Neyse kazanıyoruz arkadaşlar. Çıkın şunu başımdan. Arkadaşlar kaybediyoruz. Şu Sutu'nun koyduğu beni biraz şey yaptı arkadaşlar. Gıcık kaptırdı. Şimdi kazanıyoruz arkadaşlar. Ya siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar tik nasıl ölüyor?
Abi. Ben de ultiyi boşa kullanıyorum. Kazandık. Neyse arkadaşlar. En güzel sen olmuşsun ve en çok sen vurmuşsun. Sana like atıyorum. Arkadaşlar bugün keyfim çok yerinde ya. Video çekmiyorken hep yani hep arkadaşlar kaybediyorum. Anlamadım. Bir dakika. Etim sıkışmıştı. Neyse. Arkadaşlar şimdi de o ne avımız? Samuray saldırısına bakalım bu haritaya. Bu haritaya bakalım. En iyisi bu bence. Ben neden kule girdim? Arkadaşlar çıldıracağım. Ben neden kule girdim? İşte çıkamıyorum. Brawl Stars. Ay Supercell neden çıkmak diye bir şey koymadım. Evet, bir beşe beş mi? Abi. Ya ben ağlıyorum, ben de ağlıyorum, ağlıyorum. Bu ne? Nasıl cephesi var? Arkadaşlar. Aa, bu ne? Çok şey arkadaşlar. Çok gerici. Al, al, al. Ya ortadan çekilin siz ya. Ne? yüz tane mi? yüz tane mi? yüz tane mi? Dostum sen benimle dalga mı geçiyorsun abi? Abi. Bana gelin lan, bana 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 gelin lan. Bana gelin oğlum. Abi ultisi var bunun. Abi ne oluyor, ben bunları ölemem. Ben botu öldüm arkadaşlar. Ben botu öldüm. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ben nasıl botu öldüm? Hiç inanamıyorum.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Arkadaşlar kaybediyoruz. Ben şuradaki bir alayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu botu da alırsak. Hadi lan. Abi. Abi. Abi nasıl bir oynadın? Abi bire sekiz oynamış bizim Edgar. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kulüp oluşturdum. Gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar. Kulübümün adı bu arkadaşlar. Şu an arkadaşlar kupa kasalım. Bu maçı kaybettik işte arkadaşlar. Hmm. Hmm, tek mi çift mi? Çift gidelim arkadaşlar. Şey bunu seçelim. Arkadaşlar girelim bakalım. Hmm, hadi. Lütfen çabuk lütfen. Şarjım kaç bu arada arkadaşlar? Tam elli dört bir var. Ben bu eşi arkadaşlar on bir seviye yapacağım ya. Bir de arkadaşlar hasta oldum. Abi, hayır. Kaç sana Dynamike. Dynamike ne yapıyorsun? Dynamike neden? Arkadaşlar neden hep benim başıma geliyor bunlar ya? Kıyamam, Dynamike'ın da eli sıkıştı. Şey arkadaşlar. Ee, bir dakika ne, ne yapacaktım? Aklım karıştı arkadaşlar ya. Hmm, bir dakika. He, karakter değiştirecektim arkadaşlar. Kafam şu an çok karıştı. Berbat bir maç geçiyor arkadaşlar kafamda. Neyse neyse. Neyse. Benim, bizim arkadaşlar B diye biri var arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Bir de Pink App var arkadaşlar. Pink App. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Gel buraya. Hadi. Aa, abi aa, ben canıma bakmadım arkadaşlar. Canıma nasıl bakamam? Neyse, Pem'den intikamımı aldı. Bir. Teşekkürler bir. Ultim mi doldu? Ben bir de şu Bibi'ye göstereceğim arkadaşlar. Benle uğraşmak neymiş? Öldü zaten. Aa, bunların dokuz yükü varmış. Aa, ben ölüyorum. Aa, bana yardım et. Aa, bana yardım et ya. Bi. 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 Abi. Bence saklanmak da mantıklı geldi bana arkadaşlar. Yani saklanınca birinci olmayı falan bekliyoruz. Ben burada bir saklanayım arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Evet. Ah be ya. Ah be. Neyse. Arkadaşlar bir, bir de sekiz yüz kupaya geliyor vallahi. Neyse arkadaşlar, bu kadar videomuzdu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.